Dün elli dört bin yedi yüz yirmi dört kişi daha koronaya yakalandı, yüz otuz yedi kişi ise hayatını kaybetti. Omikron varyantı baskın hale geliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İstanbul'daki vakaların yarıdan fazlasının omikron olduğunu açıkladı. Hastalığa yakalananlardan biri de Saadet lideri Temel Karamollaoğlu oldu. Öte yandan Bilim Kurulu'nun bugün saat on yedi otuzda toplanacağı duyuruldu. Halk sağlığı uzmanı Nuri Ortaylı, artan vakalar karşısında önlem çağrısı yaptı. Vatandaşa seslenen Ortaylı, eş dostla görüşmeyi kesin, imkanınız varsa uzaktan çalışmaya geçin dedi. Omikron varyantı ile ilgili Danimarka'dan çarpıcı bir iddia geldi. Ülkede Omikron'un pandeminin sonunu getirdiği ve iki ay içinde normal hayata dönüleceği kaydedildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomide en zoru geride bıraktık dedi. Enflasyonu köpük olarak nitelendiren Erdoğan, en kısa zamanda normale dönüleceğini ifade etti. C H P'ye on beş Temmuz göndermesi yapan Cumhurbaşkanı, utanmadan sıkılmadan sokaklara döküleceklermiş. Hepinizi önümüze katar, gideceğiniz yere kadar kovalarız şeklinde konuştu. C H P lideri Kılıçdaroğlu, fahiş fiyatların sorumlusunun Erdoğan olduğunu söyledi. Elektriğe Cumhuriyet tarihinin en yüksek zammını sen yapmadın mı diyen Kılıçdaroğlu, tefecilere en büyük hizmeti Erdoğan'ın yaptığını savundu. Öte yandan bakanlıkların ve üniversite yönetimlerinin Kılıçdaroğlu gelir mi diye kilit ve zincir alın talimatı verdiği öne sürüldü. C H P kur artışında yapılan işlemlerle ilgili iddialar için araştırma önergesi verdi. Talep AK Parti ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Emekli ve memur maaş zammı düzenlemesini de içeren torba yasa ise meclise sunuldu. Torba yasada bireysel emeklilik sisteminde yüzde yirmi beşlik devlet desteğinin yüzde otuza yükseltilmesi de yer aldı. Özel okul ücretlerine yapılacak zam oranı belli oldu. Buna göre okullar fiyatlarını yüzde altmış üçe kadar artırabilecek. Elektrikte yüzde yüz yirmi yediyi bulan zammın faturalara yansıması hesaplandı. Buna göre yüz liralık fatura yüz elli liraya, iki yüz liralık fatura ise üç yüz kırk altı liraya yükselecek. Aylık üç yüz lira ve üzeri faturası olanların ödeyecekleri tutarsa yaklaşık iki katına çıkacak. Alkol ve sigaraya yapılan yüzde kırk yedilik Ö T V zammı sonrası tekel bayileri kepenk kapattı. TESK Başkanı Bendevi Palandöken ise hükümetten zammın geri çekilmesini istedi. Kazakistan'da L P G zammı sonrası başlayan protestolar hükümeti devirdi. Sokağa çıkan binlerce kişi polisle karşı karşıya geldi. Ülkede on dokuz Ocak'a kadar OHAL ilan edilirken hükümet istifa etti. Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında beş virgül üç şiddetinde deprem meydana geldi. Saat sıfır altı yirmi birde yaşanan sarsıntıda herhangi bir hasar oluşmadığı belirtildi.